Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün sıfır yer çekimine hazırlanacağız. Tabii ki de ben Leaf'i tutuyorum. O zaman avatarla başlayalım mı? Başlayalım. Arkadaşlar avatar yerine hemen görelim şuradan. Bu arada arkadaşlar hızlandıracağım. Bazıları çok sıkılabilir veya sohbet de edebiliriz. O zaman hızlandırma vaktinde. Evet arkadaşlar, bu arada Leaf için bir tane sözcük buldum. Tabii ki de neydi o ya? Yeşilin gücü bizimle, Leaf takımı zirvedeydi. Evet. Arkadaşlar şimdi ev yapacağız. Hemen burada biraz sohbet etmeyi düşünüyorum. Evet, yapalım. Hadi hangi ev seçsem? Arkadaşlarımın doğum günü vardı. Onun için bir tane ev hazırlamıştım. Onu tekrardan şey yapmak zorunda kalacağım. Çünkü ben ev kullanan biriyim biraz. Yani biraz. Arkadaşlar burada beni oyundan da takip etmeyi unutmayın lütfen. Arkadaşlar nerede ya? Başlayalım. Ay inşallah arkadaşım bana kızmaz ya. Çünkü bu ev sadece doğum gününe özeldi ama neyse gitti artık. Evet başlayalım. Bence şeyimiz beyaz olsun. Yerimiz beyaz olsun. Duvarımız yeşil tabii ki de. Leaf takımcıyız çünkü. Üst katı yapmamayı tercih ederim. Bakın. Acaba yeşil zemin var mı? Yokmuş. Şöyle bir bakalım. Ya şuraya yeşil ekran ekleyeceğim. Çok ihtiyacım oluyor. Yani yeşil ekran dünyadaki çok ihtiyacım olan bir şey. Hatta acaba şunu kullansam, herkes bunu kullanıyor. Neyse. Evet, yeşil ekran dünyanın en önemli şeyi. <laughs> Evet neyse, esprinin zamanı değil. Evet. Arkadaşlar bir de bir akım vardı ya, PKX'de onun dansını getirecek. Şöyle bir şeydi. Wait. They nothing Bilmem neydi işte, öyle bir şey değil. Onun akımını getirecek. Büyük ihtimalle yani yazmış ki, gerçekten yazmış ki bunu istiyorsanız yorumlara evet yazmayı unutmayın. Yazmış. İsteriz. Ama hareketli yani yeni gelen emotiler biraz garip geldi bana. Şuraya mı koysam? Böyle yapayım. Arkadaşlar bu şeyi nasıl yeşile boyayacağım bu Özgüç TV'nin videosundan da bakabilirsiniz. Bu sefer de Leaf kazanacak kesin. Bakalım. Şöyle yapacakmışız. Bakın. Şöyle koyacağız, koyacağız, koyacağız. Aynen. Bunu yapın siz de mutlaka, renklerini boyanmıyorsa böyle. Arkadaşlar ben hızlandırmayı düşünmüyorum. Düşünüyorum mu diyecektim, düşünmüyorum mu diyecektim, belli değil. Neyse. Parmağım çıtladı. Neyse. <laughs> Arkadaşlar bu arada kreatör olduğumda ilk size haber verecek miyim bilmiyorum. Çünkü babam var. Babamla da bayağıdır video atmıyorum. Atarız, onu da kreatör yapacağım ben, onu da. Merak etmeyin. Bakalım. Acaba şöyle koltuğu mu şey yapsam? Bence böyle yapayım. Arkaya müzik koyacağım. Yani CapCut Pro yapmazsa koyarız her şeyi de isterseniz. De CapCut üstünden hepsi ya. Arkadaşlar koltuk çok güzel oluyor. <laughs> Böyle olacağını hiç düşünmemiştim. Arkadaşlar bu arada evi bitirip hemen geliyorum. Ev bitti. <laughs> Arkadaşlar çok güzel bir ev oldu. İnanamıyorum. İnanmalıyız. <laughs> Arkadaşlar Leaf'in kazanmasını bekleyeceğiz. Herkes Waltz tutuyor ama bilmiyorum yani Leaf daha benim için güzel. Bakalım. Şurada Leaf yazdım. Leaf sembolü koydum.
Evet, güzel bence. <laughs> Arkadaşlar, inşallah Leaf kazanır diyoruz. Yani <laughs> bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Görüşürüz.